Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Yine bomba bir haftayı Kızılcık Şerbeti dizisinde geride bıraktık. Sizler Kızılcık Şerbeti'ni severek takip edenler öncelikle videomuzu beğenmeyi unutmayın. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Nursema ile Firaz aşkı tamamen başlayacak mı? Sizler peki Nursema'nın Firaz'la mı olmasını istersiniz? Yoksa İmam İlhami ile mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Tabii ki de Nursema İmam İlhami ile bu ilişkinin yürümeyeceğini anlayacak ve İmam İlhami'nin kesinlikle kendisine aşık olmadığını anlayan Nursema yine düştüğü hatalara, yani mutsuz bir evlilik yapmak istemeyecek ve kendisini deli gibi seven Firaz'la aşkı başlayacağını düşünüyorum. Ama Firaz'da da şöyle bir sorun olacak. Firaz'ın annesi Nursema'yı istemiyor ve Firaz'ın annesinin de nasıl bir karakter olduğunu biliyorsunuz. Gerçekten Firaz'ı ve Nursema'yı mum dikecek bir karakter. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Nursema'yı neler bekliyor. Sizler bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.